Zuhal Hanım, ben yorumumu yapabilir miyim?
Yedinizse tabii ki.
Yedim.
Tabii bana. Buyurun o zaman.
Tavuğun içi biraz fazla pişmişti. Pişmiş yani, bayağı lap olmuş. Pişmiş. Bir de brokolisi pişmemiş. Brokoli çok sertti.
Pişmiş.
Yedim. Yedim yani. Ondan sonra püresi de püre işte.
Püresi de püre işte derken güzel mi?
Yani bir güzel, püresinde sorun yok işte.
Güzel bir püre mi? Peki pilavın, tavuğun tadı nasıl? Lezzetlerini de söyleyelim.
He, tavuğun lezzeti iyi. Baharatı biraz hafif ama hafif de tuzsuz.
Hafif de tuzsuz.
Evet.
Tuzu iyi aslında.
Yani biraz hafif tuzsuz. Brokoli hiç pişmemişti.
Ya brokoli pişti.
Pişmiş gibi gözüküyor ama neredeyse siyah olmuş yani.
Yok Zuhal Hanım, ama Zuhal Hanım yedim pişmemiş, sert sert ağzıma geldi.
Fırında pişti.
Ama brokoli çok pişmez, biraz sert kalır.
Bir şey söyleyebilir miyim Gülsüm Hanım?
Neyse o zaman tamam.
Hatta daha bile az pişmesi gerekiyordu bence.
Efendim.
Şöyle, bunu biz haşlı fırına sürmedik. Bunu güzel yağladık, terbiyeledik, fırına sürdük. Hatta defalarca aldık, tekrar bıraktık, yakmayalım kararmasın diye. Bu kadar hani şeyi gitmesin diye, vitamini gitmesin diye bu kadar.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim, afiyet olsun.
Salatalar geldi. Roka salatası.
İçecek ne alırsınız? Gelirken onları da getireyim.
Ne var içecek?
Meyve suyumuz var, sodamız var.
Tamam.
Siyah.
Soda alayım ben.
Hemen getiriyorum.
Zuhal Hanım da soda içer.
Yok teşekkür ederim, içmeyeceğim bugün, sağ olun.
<laughs> Yo, seviyorsunuz sodayı ya.
Severim. Maden suyu içiyorum ben.
Tamam.
Ama bugün içmeyeceğim suyu. Tamam. Bayağı su içtim.
Salata çok tuzlu. Ya karışmamış bana tuzlu vallahi.
Tuzlu mu? Aa, bugün de her şey sizi buluyor.
Ama Zuhal Hanım ne yapayım, karışmamış ya da.
Tuzlu mu?
Tuzlu geldi bana.
Yani ben çatır çutur yiyorum, hiç tuzlu gelmiyor. Peynirden mi attınız ağzınıza acaba?
Yok, peynir de aldım.
Ben ikinci kaşığı alıyorum, bana da gelmez.
Bana da tuzlu geldi şey şunları.
Belki iyi mi karıştırmadı acaba?
Fazla karıştırmamış herhalde.
Olabilir. Belki tam karıştırmadıysa harmanlanmadı.
Pardon.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Siz içecek bir şey alır mısınız?
Bu arada Gülsüm Hanım'dan ilk ana yemek yorumu geldi Özge.
Evet.
Dedi ki içi çok lapa olmuş dedi piliç Topkapı'nın. Çok pişmiş dedi. Brokolisi de dedi hiç pişmemiş dedi.
Aa.
Ya Gülsüm Hanım dedi.
Bakar mısın? Lap olmuş içi yani.
İç pilav biraz fazla pişer ama hani de hele de tavuğun içi.
Heh. Ya ama biraz da pirinç olduğu belli olacak Zuhal Hanım.
Tavuk da pişiyor ya, o yüzden.
Öyle mi diyorsunuz?
Tamam fazla pişer de biraz da içi olduğu belli olacak, pirinç oldu.
Tavuk pişsin diye fırında biraz sıcak da kalsın.
Vallahi tavuk pişsin diye öyle çok pişti falan, onlar benim sorunum değil Ayşe Hanım.
Siz daha evvel yediniz mi piliç Topkapı?
Vallahi iç pilavı çok iyi biliyorum.
Piliç Topkapı
Ama bu iç pilav gibi
Heh.
yediniz mi?
değil bu.
Ya nasıl diyeyim işte, pirinci koymuş içine.
Bildiğimiz tavuk.
Ama siz yediniz mi piliç topkapı?
İsim değiştirmiş. Yok, yemedim, yemedim.
Piliç Topkapı yediniz mi? Yani yemediniz.
Yemedim.
Anladım. Ona göre yorum yapmak lazım.
Yok yok, yemedim.
Şimdi piliç Topkapı yememiş ama hanımefendi iç pilavı koymuş diyor tavuğun içine diyor.
Nermin Hanım, siz bir şey içer misiniz? Yok, sağ ol. Hayır, şimdi piliç Topkapı'nın içinde hem iç pilav var, hem tavuk var, hem altında püre var. Aslında zor bir şey yani. Çok kolay değil.
Aşamalı.
Üç aşamalı bir şey var, ürün var yani. O şekilde düşünürse sadece tavuk değil. Hem pilavı var hem de altında püresi var.
Peki Nermin Hanım herhalde yemediniz siz de daha evvel. Olabilir.
Yani pirinç böyle şey olarak yemediğimi dediniz ya Zuhal Hanım.
Anladım.
Ama bence de şey olmuş. İçi biraz fazla pişmiş. Bir de şeyler, brokolileri sert geldi bana. Bir de tuzsuz buldum ben. Salatada bana göre tuzlu geldi.
Aa.
Ha beğenmediniz.
Beğenmedim.
Yemeği de beğenmediniz, salatayı da beğenmediniz.
Evet, beğenmedim.
Püreyi?
Püreyi de beğenmedim.
Niye?
Çünkü şey fazla beğenemedim ben.
Yemiş ol da beğenmemen önemli değil.
Ama niye?
Yemiş ol yeter önceden.
Önceden zaten her zaman evimizde yapıyoruz patates püresini.
Ha tamam.
Hiç yemediğimiz bir şey değil.
Yok, tavuktan bahsediyor anne.
Tavuktan.
Tavuk da.
Tavuk nasıl pişmiş?
Tavuktan bahsediyor.
Lezzet alamadınız mı siz bu yemekten?
Ben lezzet alamadım.
Niye? O kadar malzeme var içinde hiçbir şey size iz bırakmadı.
Diyorum ya pilavı, içindeki pilavı, pirinç pilavı çok pişmiş.
Tamam da lezzeti yok mesela pilavın.
Lezzeti ben alamadım.
Siz alabildiniz mi Emine Hanım?
Ben hiç lezzet ikisinden de alamadım. <clears throat> Karnabahar olsaydı daha çok onun lezzetini
Oo.
Ha
alıyorum. Çünkü bol bol onu yapıyorum ben.
Tavuk?
Tavuk zaten üstte durmuş Zuhal Hanım.
Hayır, tavuğun lezzeti nasıl?
o üst üste durmuyor Emine Hanım.
He, tavuğun
Tavuk o içine sarılıyor
İçine
O
büyük tavuk.
içinde sarılıyor biliyorum
sarılıyor.
içine sarılıyor.
zaten de biliyorum kızım bak. İçi bak lapa olmuş yavrum bak bak.
Ya o piştiği için o şekilde oluyor.
Bak bak kaldıracağım ya.
Bu pirinç iki kez pişiyor.
Bak dikkat et kızım bak kaldıracağım ya bak.
Şimdi düşük puan vereceksiniz de bahane mi arıyorsunuz?
Yok, kaldırmanıza gerek yok.
Bana mı
Hayır hayır
Evet, bence öyle.
öyle geliyor?
hayır Zuhal Hanım.
Ya benim öyle demeye dilim varmıyor Zuhal.
Benim varıyor.
Benim dilim varmıyor.
Bak Zuhal Hanım bak ben bunu beğendim salatayı beğendim. Bak hepsini de seçtim yedim görüyorsun.
Afiyet olsun.
Ha.
Sağ olasın.
Hayır yani bu pürenin, pilavın, tavuğun lezzeti yok öyle mi?
Lezzetini ben almadım yani. Ama
Enteresan.
Şimdi Zuhal Hanım bir şey söylemek
karnabahar olsaydı ben karnabahar.
Ne karnabaharı?
istiyorum.
Burada bir sürü kapya biberi var, brokolisi var, havucu var.
Bunu, doğrusu.
Onlarda da mı lezzet yok?
Lezzet alamadım.
Şimdi şey, brokoli sert diyorsunuz ya zaten yani bu biraz diri kalır fırında olduğu için.
Ben de onu söylüyorum ama.
Hı hı.
Diri kalır yani biraz şey olur.
Biraz diri kalır hanımlar. Bu sebze
Amacı bu.
Bir de sert olmuş.
garnitür çok pişmiş. Haşlama değil ki bu sadece yani.
Bak kızım sert olmuş yavrum bak.
Garnitür.
Bak bak kes bak bak dikkat et bak bak.
Zaten sert olur ama şey o.
Emine Hanım.
Ama sert olması lazım Emine
Zor şey olmuş.
Emine Hanım 1,5 saat fırında kaldı.
Hanım.
Çevirdik, tekrar baktık, tekrar koyduk.
Maskeni tak ablacığım.
Ne kuru ne çok pişmiş olmasın diye. Yani böyle şeyin yanında, etin yanında, pürenin yanında değişiklik olsun, sebze olsun, hepsi kuru olmasın diye böyle bir şey yaptık ve çok özenerek yapılmış şeyler bunlar.
Ellerinize sağlık.
Mis gibi yemek neyinden lezzet alamadınız ben anlamadım.
Haksızlığa uğrayacağımız belli oluyor yani. Özellikle Nermin Hanım çünkü kendi gelince önde gidiyor. Onu korumaya çalışacak. Arkasında Emine Hanım var. O da gelini korumaya çalışacak.
Ama bakalım göreceğiz. Zuhal Hanım var.
Dün o dört dörtlük gördün de o masanı. Bu ikisi var ya, bu ikisi var ya, puan koydular ciblerine.
Ya düne de ben çok şaşkınım. Ha.
Şu an var ya, bugün böyle gitti bir puan öndeyik, bugün öyle gitti bir puan öndeyik diye hesap.
Hesaplar kitaplar diyorsun.
Ben şimdi bir şey söyleyeyim.
İnce hesap peşindeyiz maalesef.
Bana diyorlar ya 7 verdi diye. Bak şimdi ben buna gerçekten de hamur olmuş pirinci.
Hı hı.
Allah için. Rokosu da güzel, işte püresi de güzel, tavuğun tadını da güzel yani buldum.
Pilavın tadı nasıl?
Ama içinin pilavı gerçekten de yavrum ötmüş yani.
Biraz evet, biraz fazla pişmiş. Bu ikinci suyu koymayacaktık.
Şeye gelince tuzlu diyorlar ya, ben tuzlu yediğim için
Bir de fırında
Ayranla koymayacaktık.
Hı.
ben tuzu hiç eleştirmem. Yani tuzu böyle aslında zararlı bir şey de. Ama ben tuzlu yiyorum her şeyi.
Bakın çok pişmişi anlayabilirim.
Ama ben He.
Onu demin de söyledim. Çok pişmiş dediniz dedim, eyvallah dedim falan.
Yani. Hı hı. Ama püre falan güzel.
Ama tat yok mu yani? Lezzet alamadım diyorlar ya, ona şaşkınım.
Yok. Yok yok.
İki hanımefendi hiçbir lezzet alamamışlar
Ben aldım da.
Şey
yemekten.
Ben Zuhal Hanım, ben
ya ben
Yani 6 çeşit şeyden hiç lezzet alamamışlar.
sana doğrusunu...
yani inşallah düşündüğüm gibi olmaz. Benim düşüncem birinci zaten şu anda puanda biliyoruz. Nermin Hanım.
Ha.
Ama ben birinci diye bir şey yok.
İkinci Emine Hanım.
Daha Zuhal Hanım'ın puanları da var.
Tabii benim de puanım var.
Yok, şu anlık puanlamaya göre gidiyoruz. Tabii ben Zuhal Hanım'a zaten güveniyorum.
Ha kendi.
O ayrı bir şey. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden ikisi hiçbir şekilde bir şey beğenmiyorlar.
Ama yavrum bak.
Ama bak
Yani şöyle demiyorsunuz mesela, lezzetli olmuş, pilav olması gerektiği gibi biraz fazla pişmiş ama gayet lezzetli.
Yani.
Tavuk da lezzetli, püresi de güzel olmuş.
Ama yavrum.
Ama hayır yani hani hiçbir tat alamadım demenizi anlamıyorum.
Onu kabul etmiyorum zaten. Çünkü bence çok güzel oldu.
Yani çünkü hepsinin kendine has bir tadı var. Yani tavuğun bir tadı var, kendine has bir tadı var zaten. Pilavın içinde bu kadar malzeme, hiçbir lezzet alamamanız için bu pirinci suya koyup haşlayıp önümüze getirmesi lazım.
Yavrum dün var ya benim gelin öyle şovlar yaptı, öyle güzel
o kadar içinde
Tahmin ediyorum.
şeyler yaptı var ya.
yağsı var.
İmkan vermediler ki o pilavın şovunun tadını çıxarsın. Pilavı orada yangında gördükləri zaman buradan zaten göbek attılar.
Yangında.
Sen boş ver. Sen buraya ne yapsan yap boştur. Ama gerçekten Allah için yani
Evet, biraz olmuş.
Bir tık fazla pişmiş
doğrusunu söylememiz
Evet,
pilavın.
gerekirse
pişmiş.
Bak o konuda haklılar.
pirinçlerinde
Sen de kabul.
Doğru, haklısınız.
Bir tık fazla pişmiş
he
Bir tık fazla
pilavın ama
pişmiş ha.
pişmiş pilav.
Ezilmiş yani böyle bir şey içinde.
lezzetli yani.
Ama başka ben tuzlu yediğim için yani bu tuzlu diyorlar ya ben bilmiyorum.
Alabilir miyim?
Herhalde ben tuzlu yiyorum. O yüzden bana tuzlu
Sen önce oraya al.
Yok bu tuzlu değil, ben de tuzlu yiyorum.
gelmedi.
Yok tuzlu bulmadı. Emine Hanım güzel buldu.
Bir şey sormak istiyorum. Kahve yapacağım. Nasıl içersiniz kahvelerinizi?
Şimdi Saadet Hanım.
Hah, bu arada kahvenizi nasıl içersiniz diyor. Çünkü menüye yazdırdı kahveyi.
Orta kızım.
Orta.
Yani hiç onu yazdırmasa da ben dün gelin şey yaptı, çay yaptı.
Çay yaptı.
Hiç ona niye böyle yazdırmadı yavrum? Ben hiç kahve içmem.
Ne bileyim ben yazdırılıyor zannettim.
bence hiç
Hiç
<laughs>
yapma yani kahveyi, boş ver.
kahve içmem ben. Ben içmem.
Olur mu canım?
Yok. Yapayım.
Menüye yazdırmış ya.
Vallahi ben kahve gerçekten
Gerek.
Gülsüm Hanım nasıl
de içmem.
İçmiyor musunuz?
içersiniz?
Tabii ben
Şekerim
Bakacağız, yoksa puan düşecek.
içerim. Orta
Bir
Şekerimle
şekerli içerim.
bakacağız bakayım.
alakalı.
İki orta var. Siz içmiyor ama menüye yazdırdı, yapıyor.
Ben içmiyorum, yok.
İsterseniz sade ya da şekerli ya da orta.
Tamam.
Diğer hanımlar da orta istedi. Birer yudum alın çünkü menüye
Hı.
Yok ben kahveyi
Tamam.
yazdırdı, tartmak zorundayız.
seviyorum da sabah evde gelmeden önce içtim ya, o yüzden.
Tamam, bir yudum, çok fazla
Tamam.
Şekerli olabilir
içmeyin.
Tamam.
Tamam.
bir tane.
Senin de mi şekerli Saadet Hanım?
Ben de yok şey olsun da elə bir qurtum içəcəm sadə.
Bana da orta olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.